Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Uğur. Arkadaşlar e, bugünkü videomuzda e, şey yapıyoruz. E, Cordelius'un Mantar Spor Cordelius kostümünü alıyoruz. Arkadaşlar ben bunu bir, bir hafta geçti. Neredeyse bir iki hafta falan geçti. Ama neredeyse bir iki hafta geçti. Ben beklettim çünkü video çekecek zaman bulamadım arkadaşlar. E, bu arada hemen alalım şu Mantar Spor Cordelius'u. Oy arkadaşlar, görüyor musunuz kostümü ya? Arkadaşlar kostüme bir bakın, bir S S alayım. O pin de geldi. Yok bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Zaten gerçi pin yok muydu? Neyse. Ee, arkadaşlar Meg'i de açmak üzereyim şu anda. Hmm. Maisie'yi de açabiliyorum. Arkadaşlar bir sürü bir sürü video e, şey konsepti var aklımda. Dışarıda çocuklar top oynuyor. Oğlum gidin la. Arkadaşlar ben şu Cordelius kasacaktım da kostümle kasayım diye hiç kasmadım. Şu kostümün güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Neyse hemen oynayalım arkadaşlar. Oynadığımda şarkı koyacağım. Ee, o yüzden sessiz olacağım. Hadi hadi gir. Arkadaşlar ben buralara editte şarkı koyarım. O yüzden sessiz. Arkadaşlar biraz kötü oynadım, şimdi düzelteceğiz. Şuradan bir ulti de kasılamıyorum ki.
Arkadaşlar Cordelius'u uzun zamandır oynamıyordum. Bir kafam gitti şu anda.
Ha, arkadaşlar video buraya kadar olsun. Ee, az çok gördünüz. Bayağı iyi bir kostüm. Videoyu çok uzatmak istemedim. Ee, güzel ultisi multisi güzel. Bayağı güzel. Atışları da güzel. D N A gibi bir şey atıyor. Değişik yani. Ee, şuraya da Mantar Spor Cordelius'u koyalım. Ee, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.